Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine doğaya çıktık. Gerçekten burada çok güzel hava var. Biraz gölü göstereyim. Burada çok güzel bir ot var. Bizim yıllardan beri bildiğimiz, çok tükettiğimiz otlardan birisi. Daha havalar tam ısınmadığı için çok fazla gelişmemişler. Bu ota biz kazayağı diyoruz. Köy dilinde de kazyak denir. Başka yörelerde başka isimlerle anılıyor mu bilmiyorum. Bunu çiğ olarak yemeklerin yanında tüketiriz. Böreği de çok lezzetli olur. Kavurup ve üzerine yoğurt döksek de çok lezzetli olur. Su kenarlarında oluyor arkadaşlar bu. Bulursanız mutlaka toplayın diyorum. Güzellerinden alacağım. Suyun kenarlarında olur. Külçe halinde de kökler oluyor. Yaprakları da maydanoz yaprağına benziyor arkadaşlar. Başka otlarla karıştırmayın. Telefonu da tek elimle tuttuğum için zor oluyor ama inşallah size gösterebiliyorumdur arkadaşlar. Burası birazcık daha korunaklı olduğu için bunlar çok güzel büyümüşler. Birkaç tanesinin de yaprağından almak istiyorum. Kökleri çok kalın çıkıyor. Gölgelik yerlerde, su kenarlarında, yazında bulabilirsiniz. Bizim tarlalarımızın kenarlarından su akardı. Oralarda oluşan otları yazında böyle toplardık. Bizim çok küçüklüğümüzde biz bu otu pekmeze banar da yerdik. Bilmiyorum, şimdi tadını unuttum. Güzellerinden bir tutam bulabildim. Arkadaşlar bunlar suyu bulduğu zaman çok arsız bir bitki. Göstermek istiyorum. Her tarafa saçak atıp ve orada da hayat bulan bir bitki. Şimdi bu yaprakları ben burada temizleyeceğim. Bu kökleri de tekrar buraya dikeceğim arkadaşlar. Bunlar suyu bulduğu zaman tekrar yine burada da saçak verip çoğalacaklardır. Bunu da buraya dikiyorum. Kenarlarını dolaşarak daha güzellerinden bulursam hem toplayacağım hem de sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şurada bir öbek daha buldum. Bunların da güzellerinden almak istiyorum. Gerçekten bunlar da çok güzel.
Şu otu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kazayakların içerisinde çıkmış. Bunu nane sanırsınız. Görüntü olarak naneye çok benziyor ama bu nane değil arkadaşlar. Biz buna narpız diyoruz. Tabii ki başka isimlerle de anılıyordur. Bunun aromatik çok güzel bir kokusu var. Elle almak da zor olduğu için yüzeysel olarak köklerin yüzünden keseceğim şöyle. Arkadaşlar gerçekten bu otu bulursanız kesinlikle alın. Bunun aromatik bir tadı var. Hafif nanemtırak. Hiç acı falan değil. Daha havalar çok ısınmadığı için çok fazla büyüyüp gelişememişler. Ama birkaç güne bunlar çok güzel olacaklar. Bunu arkadaşlar elinize alıp maydanoz gibi bile yiyebilirsiniz. O kadar güzel bir ot. Doğada çok fazla biliniyor mu bilmiyorum. Benim çok ot videom var. Bilmeyenler faydalansın diye kanalımda olmayan otları devamlı çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Aralarda güzelleri var. Kökün yüzeyinden alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu otları elle yolmaya gelmiyor arkadaşlar. Asıldığımız zaman fazla toprağa tutunamadığı için direkt köküyle geliyorlar. Ya tek tek yaprak yaprak kopartmamız lazım ya da bir bıçakla yüzünden kesmemiz lazım. Küçücük yerden bir sürü ot topladım. Görüyorsunuz çok güzeller, hepsi de tazecik. Şöyle su kenarlarını dolaşacağım. Bulursam biraz daha toplamak istiyorum. İnşallah size yakından da gösterebiliyorumdur. Su çok güzel arkadaşlar. Yine kazayak grubu gördüm. Çok güzeller. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunları da biraz almak istiyorum. Biraz önce gösterdiklerim çok güzel değillerdi. Suyun içine fazla girememiştim. Buradakiler çok güzeller. Şuradan size kesip göstermek istiyorum daha yakından. Suyun olduğu her yerde bu otu bulabilirsiniz arkadaşlar. Ege bölgesinde çok fazla bunlar. Başka şehirlerde de var mı bilmiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar kök tutmuş. Altı da su. Kesinlikle elinizle yolmaya kalkmayın. Çünkü kökleri geliyor. Ancak böyle bıçakla yüzeyinden kesebilirsiniz. Ya da yaprakları tek tek kopartırsak da olur. Kanalımda karışık otlardan börek tariflerim var. Milas yöresine ait çaykama böreği tarifim var. Hiç hamur yoğurmadan, yufkada açmadan çok basit börek oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Onlardan yapmak istiyorum. Kanalıma girip bakabilirsiniz.
Bir sürü buldum arkadaşlar. Daha değişik otlar bulursam onları da size göstermek istiyorum. Şimdi şuradan şöyle yürüyorum. Size bir ot daha göstermek istiyorum. Bu da çok güzel, çok sevilen bir ot. Biz buna gerdime diyoruz. Başka yörelerde değişik isimlerle de anılabilir. Bunun tadı aynı tere tadındadır. Yemeklerin yanında doğrudan yenen otlardan çiğ olarak salatasını da yapabilirsiniz. Bunu biz hiç kavurmuyoruz. Beyaz beyaz çiçekleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da bataklık ve sulak arazilerde çok bulunan bir otlardan. Sizin daha yakından da görmeniz için bir tanesini almak istedim. Çok sağlıklı ve şifa deposu otlar sulak arazilerde çok fazla oluyorlar. Doğaya çıktığınız zaman bu otlardan mutlaka toplayın arkadaşlar. Tekrar gezmeye devam ediyorum. Bu da kara hindiba. Yemeği yapılıyor, böreği yapılıyor. Hafif acımtırak bir ot. Şifa yönünden çok faydalı. Bütün hastalıkların ilacı diyebilirim. Bu otu da bulursanız kesinlikle alın. Şöyle sarı yıldız gibi çiçeği var. Ben ot toplamaya devam ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.